Annem, çok özledik sizi ya. İndiniz mi? İndiniz. Heh, tam oh şükür şükür.
Selam söyle Pervin.
Enise teyzenin selamı var çok. Tamam öpüyoruz. Babama selam söyle. Hadi bay. Heh, inmişler şükürler olsun.
Ay iyi, tatil için biraz erken olmadı mı acaba? Yani iyileşseydi şu annen.
Ama yok ya doktor şey falan demiş yani çok iyi geçti ameliyat sorun olmaz yani tatilde falan demiş.
İkinci bahara bir an önce başlayalım demişler yani.
Aa, Allah Allah.
Ne oldu kız?
Suna arka arkaya 10 tane falan mesaj atmış. Bak dinle.
Aa.
Aradım telefonum meşgul. Kiminle konuşuyorsun uzun uzun?
Hı.
Burcu'yla değil mi? <laughs> Unuttunuz beni. Evlendik diye Burcu'yla bir olup aramaz oldunuz. Zaten seni daha çok <laughs> seviyor. Kendi kendine benle kavga etmiş.
Ay yazık.
Aa, sonra da şey yazmış. Evde değişiklikler yapacağım. Yardıma gelsene ablaların en güzeli. Dengesiz.
Ben de geleyim ay. Yeni gelin elinden kahve içerim. En sevdiğim gıybet kahve gıybeti. Ya hem böyledir adet. Yani büyükler çağrılır yeni gelin evine, evet.
Öyledir canım. Da yani iş için çağırıyor beni öyle. Gıybete gitmiyorum yani. Sen bilirsin yine de.
Buradaki işleri kim yapacak? İyice çalışanınız bellediniz beni. Bari sigorta mı yapın?
İyi gel gel madem de. Enise teyze, çok didikleme kızcağızı tamam mı?
Hı.
Bak zaten yeni evli. Bir haller var onun üzerinde anlamadım yani. Bir hassaslaştım son günlerde. Senin de malum dilinin kemiği yok.
Ama neyi didikleyeceğim? Benim gül cemalimi gören kendisi başlar anlatmaya bir kere.
İyi madem hadi Rafet gelsin gideriz.
Tamam.
Ya ben seni havalimanından alırım Burcucuğum. Yok yok, hiç sıkıntı olmaz. Yok yok, ısrar ediyorum, oradayım ben. Sen sadece biniş saatini at bana yeter. İyi, hadi görüşürüz.
Ah. Rafetciğim, kafe ellerinden öper şekerim. Biz gidiyoruz. Bir işimiz var.
Aa, hayır canım, hiçbir yere gidemezsiniz çünkü benim de bir işim var.
Ne işin var?
Burcu'yu havalimanından alacağım.
Aferin Rafet'ciğim. Senin asli görevin mahallenin kızlarını havaalanından servis yapmak.
Hayrola sen yine bu ara bir fazla düştün Burcu'ya.
Hayır efendim, düşme diye bir şey yok. Kesinlikle bir yanlış anlaşılma olmasın. Bizim gayet arkadaşça, kardeşçe bir ilişkimiz var. Kendisi rica etti beni havalimanından alır mısın diye. Ben de gidip alacağım.
Kaçta alacağım?
Daha uçağa binmedi, mesaj atacak.
E tamam ya biz yetişiriz o gelene kadar. Hadi Enise teyze.
Ama bak sakın geç kalmayın ha. Mahcup olmayayım kıza.
Aman bir şey olmaz. Atlar otobüse gelir. Zaten sen de gidip otobüsle alacaksın zaten. Canım.
Huhu.
Hoş geldiniz.
Müsait bir kız içerisi.
Gel gel, kimse yok dedim ya.
Önce öbür tarafını öpmüştüm canım.
Canım.
Enise teyzem, bu ne güzel sürpriz.
Davetsiz misafir kabul ediyor musun? Sosyetik.
Ay davete ihtiyacın mı var, aşk olsun. Hadi girin içeri.
Kız, kilo mu aldın sen?
Yo, ne alakası var Enise teyze, aynıyım.
Aa, ben söyleyeyim 1,5 kilo almışsın. Hatta git tartıl 1 kilo 750 gram.
Hanımlar müjde, sarılan tartı ayağınıza geldi.
Gülüyorsun ama tartılsın tam 1,750 çıkacak.
Ya yok, almadım. Aldıysam da gene o Nejat yüzünden olmuştu. Ben yemek falan yemiyordum ki. Ben günde maksimum 2 öğün yiyordum. O geldi 3 öğün yiyor düzenli düzenli. Benim iştahım açıldı. Almış mıyımdır ya kilo? Almadım. Aman tamam, öyle diyorsan ben bir daha yemek yemem o zaman. Ne yapayım şimdi canım? Göbeğim de çıkmış gibi ya. Ne olacak şimdi, ne yapacağım?
Ya Suna sen ne bakıyorsun Enise teyzeye ya? Tığ gibisin hala.
Ay ne yapayım, laf söylenmiyor buna da baksana. Bir haller olmuş.
Ay ne bileyim, öyle bir anda kilo aldı deyince. Tamam hadi geçin içeri, bir şey yok. Hadi buyurun.
Evet hadi.
Fazlalıkları atarak başlıyoruz. Alın şu çöp torbalarını. Hadi. Ha, şu tabloyla başlayayım ben.
Aa, tabloyu da atıyor. Yalnız o güzel bir eser.
Ay nesi güzel Enise teyze bunun. Üf, Aylin almış zaten. Bütün ev Aylin'in eşyalarıyla dolu.
<laughs> Ay boğaz cadı değil.
Ay ben çıldım. Bütün ev gereksiz eşyalarla da üstünüze üstünüze gelmiyor mu?
Futbol sahası gibi ev. Nesi üstüne üstüne geliyor acaba?
Vallahi ben daraldım. Abla, hepsi çöp. At.
Delirdi.
<laughs> Al bunları da.
Kız dur o dur. Allah Allah. Televizyona kumandası yok. Kumandası kafası da yok bunun.
Ne bileyim, fark etmedim ya.
Kız, bana bak.
Ha.
Bütün evi atıyorsun, kocan kızmasın. Sonra yenilerini almak lazım. Yani hepsi para bunların.
Alır alır. Bir şey olmaz. Hadi oturma Enise teyze. Otur diye mi geldin ya?
Aman. Evet, oturayım diye geldim.
Hayır hadi. Toplayın her şeyi.
Ne yapacağız?
Bütün bu masanın üstü, büfenin üstü, her şey.
Ver bari, ver.
Al al al.
Suna ya öf.
Hadi. Üf, bir sürü gereksiz şey. Şunlara bak ya. Üf. Burada da yani... Burada ben eşyalarımı nereye koyacağım? Burada da benim kendime yer açmam lazım yani.
Ay buna bakarken ben yoruldum.
Bir enerji gelmiş buna, enerji.
Geldi geldi, bir şeyler geldi bana. Üf. Şimdi bunların bir kısmını atacağız, bir kısmını vereceğiz. Geriye kalanları da geriye koyarız. Benim eşyalarıma yer olacak kadar. Mesela bu. Bu iyi, nefret ediyorum bundan. Bunların hepsi çöp bak. Şu kısım çöp. Ay bu iğrenç. Bunu at. Bu gitsin. Bu kalsın. Ne gülüyorsunuz?
Bilmiyoruz.
Kalsın. Yardım etsenize ya. Duruyorsunuz orada.
Tamam.
Allah Allah. Çöp. Heh. Ay bitti mi? Bitti be. Biz de bittik ama. Öf.
Bütün evi attı bu ya.
Neyse teyze ha. O tarafa tamam. Bunlar da verilecek olanlar. Okey sen de koy oraya ablam onu.
Daha şu odaya girmedik.
Yok oraya girmeyeceğiz. Orası Nejat Bey'in çalışma odası. Çok seviyor orayı. Sabah orada durmama bile kızdı.
Bütün evi temizledik, orası öyle mi kalacak?
Ay gazlama sen de şunu Enise teyze ya.
Haklısın ya. Vallahi haklısın Enise teyze. Ben niye girmiyorum ki? Benim de evim değil mi orası arkadaşım? Benim de evim. İstediğim yere girerim, istediğim yerden çıkarım ya.
Bana bak, kocan kızmasın.
Kızamaz efendim, kızamaz. Bilakis bana teşekkür etmesi lazım. Temizleyeceğim orayı, toparlayacağım ya. Hadi yürüyün gelin. Hadi.
Seni hayatım boyunca affetmeyeceğim.
<laughs> Kız ben ne yaptım? Kendi kendine yükseliyor bu deli. Ay bacacıklarım. Çok yoruldum kız. Canımızı çıkardım.
Yok be Enise teyzem abartma ya. Bir de bir hala içime sinmeyen bir şeyler var benim. Ne bileyim şekli mekli. Neyse hayır gelince şu koltukların yerini falan da değiştiririm. Tam olur.
Annemin selamı var.
Aa aleyküm selam.
Ya. Gitmişler mi Londra'ya?
İnmişler işte otele eşyalarını falan yerleştirmişler öyle söylemiş. Zaten sen aradın da onlarla... Aa! Ne oldu sana?
Kız.
Aşkım iyi misin? Aa, gerçekten ağlıyorsun. Neyin var senin?
Ne bileyim abla ya. Annem babam yok, ikisi de yok. Ben çok özledim. Görmeyince bir garip oluyorum.
Ama bebeğim buna ağlanmaz ki. Onlar mutlular. İkinci balaylarına gittiler yani. Mutlular değil mi?
Ya ne bileyim burası böyle bir evim gibi hissetmiyorum burası.
Ay Kıvırcık, yani sen gelin olunca gelmedin ki buraya. Evlenmeden önce de geliyordun.
Necatsız yaşayamam diyordun, Kayrasız yaşayamam diyordun, bayılıyordun, ölüyordun, bitiyordun onlara.
Seviyorum canım. O ayrı zaten.
Aa, tamam işte sen de yakında gideceksin zaten annemlerin yanına aşkım.
Bir özledim herhalde ondan oldu. Neyse. Geçti şimdi tamam hadi.
Ah. Kayralar da geldi.
Hı, Hayri de geldi o zaman. Yürü gidiyoruz.
Aa, hayır gitmeyin, oturun daha ya.
Ay niye gitmeyelim Suna? Ben Hayri ile falan karşılaşamam yani şu an. Hadi Enise teyze yürü.
Ablam gitmeyin. Çok yoruldunuz. Yemek falan yeseydiniz bir şeyler.
Maymun ettiniz beni. Dur bir çantamı alayım.
Ama olur mu böyle ya?
Olur olur. Hadi ablam görüşürüz.
Aa, neyse teşekkür ederim. Bir daha değiştirince bari gene gelin, oturmaya gelin.
Çok iyi oldu. Bu evin işi bitmez.
Ay.
Bir şey söyleyeceğim. Kapıdan çıkamayız biz. Ne yapalım? Veranda, veranda. Yürü, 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 yürü verandadan.
Belim kopuyor ha. Bir daha gelmeyeceğim bu eve.
Aynısı teyze.
Allah. Hadi görüşürüz.
Sağ olun.
Ya Hayri ne oluyor? Taşınıyor muyuz yoksa?
Ne bileyim ben.
Yoksa bunlar çöp mü?
Bu kadar çöp mü çıkarmış evden ya?
Hayri!
He.
Çantamı arabada unuttum. Saniye teyze!
Sarı papatyam benim. Oy, ne kadar özledim Pepi sen.
Gel kız buraya, öp Enise teyzenin elini. Madem yakalandık o zaman gıdıklayabiliriz. <laughs>
Siz kaçıyor musunuz?
Biz mi? Yok. Saçmalama ya Kayra. Niye kaçalım biz? Dükkanda işlerimiz güçlerimiz vardı. Onları bir halledelim dedik. Öyle gidiyorduk yani. Sen ama kızgınız biz sana değil mi? Enise teyzesi. Niye gelmiyorsun hiç dükkana? Vallahi Suna'ya söyleyeceğim getirsin seni. Hem muhallebi de yersin.
Yanında da limonata.
Ay ben hemen geleyim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldin Saniye.
Hoş bulduk.
Sarı kız, sen içeri annene yardım et hadi. Evin altını üstüne getirmiş ya.
Ah, ben anneme yardım edeyim. Ama muhallebiciye de geleceğim.
Tamam bekliyoruz.
Ben de bir telefon edeyim. Sen gelirsin arkamdan.
Nasılsın? İyi misin?
İyiyim. Sen?
Ben de iyiyim. Bugün Arif'le beraberdik. Sana selamı var.
Sen söyle. İyi bir çocuk o. Temiz.
Öyle. Artık daha sık görüşüyoruz.
Öyle mi? Sevindim. İyi oldu o zaman.
Bir dur ya.
Hayır yapma bana bunu olur mu?
<laughs> Saniye. Ben yine eskisi gibi görüşelim istiyorum ya.
Ben dediklerimde haklı çıktım gördün mü? Bir hayal kırıklığının üzerine bir mutluluk inşa edemezsin. Edemiyorsun yani. 15 yaşında bir çocuk var ortada. Oğlun o senin. Yani o varken mutlu olamazsın ki. Ben de olamam. Kaderimiz bu deyip çiğneyip yutacağız işte. Ben öyle yaptım.
Sindirebiliyor musun bari kaderimizi Saniye?
Hoşça kal Hayri.
İyi günler.